Marketimi göstereyim. Şimdi size marketimi göstereceğim. Markete de hemen girelim. Sonra bir yer kaldı. Orada ücretsiz hediye yeri. Orayı da göstereceğim size. Evet, geldik. Ben burada bir sürü hediye almışım da onları paketletmişim. Evet, burada bir tane yer var. Mesela bunları okutuyor falan. Şu çuvalı atabilirim. Evet, şunlar şöyle dursun. Hı, burada bir tane kasiyer var. Hamurlar falan, ekmekler falan var. Paralar falan filan var. Burada banka var. Şey, para çekmek için. Burada da hayvan yeri var. Çok tatlı kedi. Burada da mutfak eşyaları falan var. Vantilatör falan. Burada da deve gibi bir şey var. Onun adını yorumlara yazın arkadaşlar. Onu bilmiyorum. Şimdi sizlerle burayı göstereyim. Burada ışığımız var. Böyle led ışığımız var. Burada telefonlar vardı. Hepsini aldım galiba. Bunlar da ben merak ettim. Bir sürü oyuncak almışım. Açalım. Şöyle açalım. Çok oyuncak almışım ben. Burada da yer var. Burada dedektif. Burada da oyun yeri var. Şimdi size son olarak iki tane yerim kaldı gösterilecek. Hı. Bura ve şuradaki yer var. Şurayı da göstereyim size. Bura var. Evet, şimdi hemen girelim oraya da. Evet, açılsın. Evet arkadaşlar, birazdan gireceğiz. Heh, evet geldik. Burada bir tane yer var böyle. Yukarı gidiyor. Sonra da yukarı. Ay, bunlar aşağı gidiyor. Aşağıdan yukarı gidiyor. Bunlar da yukarıdan aşağı gidiyor. Burada da postanın yerleri var. Burada biraz dağınık olabilir. Burada bir tane oyuncağım var mesela. Şöyle. My Melody. Böyle bir tane köpeğim var. Kuromi falan var. Bunun adını bilenler yoruma yazabilir mi? Onu hiç bilmiyorum. Onu yorumlara yazın. Burada da bir tane hayvan var. Sonra burada bir tane küçücük bir şey var. Hello Kitty var. Bunun adını da yorumlara yazın arkadaşlar. Bunu da bilmiyorum bunu. Böyle bir bavulumuz var. Küçüğün motoru. Sonra burada tuvaleti var. Şimdi size son gösterecek iki yerim kaldı. Buradan çıkalım. Hemen buradan çıkalım. Sonra da size iki yer göstereceğim.
Evet, gösterelim şimdi. Buraya. Sinemayı zaten biliyorsunuz. Evet, burada bir tane yer var. Burada köpek falan var. Burada gösteriş yerleri var. Burada sandalye var. Bunların arkasında elmas çıkıyor bakın. Gördünüz mü? Elmas var. Bir yerde daha elmas var ama orayı size de göstereceğim. Bura bu kadar. Buradan da kahve alıyorsun. Buradan da çöp alıyorsun. Şimdi size göstereceğim bir yer daha var. Hemen orayı göstereyim. Sonra videomuz bitsin. Evet, şimdi size o son olarak göstereceğim yer. Ama size yine de sinemayı göstereceğim. Evet, burada şöyle bir bank var. Burada bir ışık var. Burada da elmas var ama aa bak burada da elmas var arkadaşlar. Buradan da şeyler var. Yemek alanı gibi bir şey yani. Kafe yani. Kafe diye var ya. Oraya bak, burada da bülbül gibi bir şey var. Şimdi size son olarak sinemayı gösteriyorum. Sonra video bitecek. Evet, şimdi durun. Size sinemayı göstereyim ve videomuz bitsin. Evet, açılsın. Evet. Burada girişi mısırlar falan alıyoruz buradan. Biz aldıydım. Burada oturma yeri. Böyle ışıklar, mumları yapmışlar. Burada ben size oynadığım gibi şey var. Normal yerler falan var. Şuradan izliyorsun, hangi yer gelirse öyle yapıyorum ben. Burada da kıyafetlerimiz var. Burada da enstrüman var. Burada da bir tane şey var. Nedir? Tabure, yorumla, merdiven. Burada süsleniyorlar, süsleniyorlar. Bakın burada da elmas var. Şimdi size çıkalım bir. Karakterlerimi göstereceğim ve sonra videomuz bitecek burada. Karakterlerimi gösterecek ve göstereceğim ve bitecek videomuz. Biraz uzun olabilir ama idare edin. Evet, bu benim kız çocuğum, küçük. Bu babamız. Bu ablamı, yok bu annemiz, bu da ablamız.
Kıyafet karakterlerim bu. Böyle televizyonum var şimdi. Şöyle bir bebeğim var. Çantalar falan var. Dediğim gibi toplar falan. Burada küçük bir masa var. Dışı bilgisayarlar var. PlayStation falan gibi. Burada da köpeğim var. Böyle oturuyorsun buraya, yapıyorsun banyonu işte. Evet arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.